Evet sevgili dostlarım, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Normalde bu tarz videoyu aslında bugün yapmayacaktım. Ama yine bir böyle bir yapmak gereğinde duydum kendimi ve bir takım şeyleri, bazı şeyleri ufak tefek de olsa konuşma gereğinde bulunmak gereğinde bulunmak zorunda kaldığımı hissettim ve böyle bir yayın yapmaya baş, e, karar verdim bugün. Şimdi Viktoria Plzen'de bir e, pankart açıldı. Türklerle savaşmak gerekiyor diye. Hatırlayın ki milli takımda e, Mert Müldür falan bir e, asker selamı çaktı diye e, dünyanın cezası verilmişti bizim e, Türkiye e, milli takımdaki futbolcularımıza. Ama aynı bu tarz e, pankartlara e, Türklerle savaşmak gerekir. Yani burası bir spor e, alanı ama böyle bir pankart açılmasına UEFA buna izin veriyor ve sesini çıkarmıyor ve Viktoria Plzen de şu ana kadar herhangi bir ceza almış durumda değil. Türklerle savaşmak gerekir diyen bir Viktoria Plzen pankartı var. Şimdi <clears throat> şimdi Viktoria Plzen e, şunu söyleyeyim, yani belli ki geçmişte bizim atalarımız bunların e, atalarını e, çok e, emcüklemiş belli ki e, zoruna giden bir durum var ki Türklerle savaşmak gerekir demiş. Yani Türklerle savaş meydanına girerse bu e, Viktoria Plzen taraftarı ve işte e, o ülke Çek Cumhuriyeti emin olsunlar ki yani kendileri kaybederler. Geçmişte Türklerle kim savaşa girdiyse hep savaşı kaybetmiştir. Bunları sanırım unuttular. E, atalarının geçmişlerini, tarih kitaplarını bence biraz okuyup ondan sonra böyle pankart açmaları gerekir diye düşünüyorum ben. Osman Arslan demiş ki selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam dostum. Hoş geldin öncelikle kanalıma. Nasılsın, iyi misin e, sevgili dostum? Tarih boyunca hiçbir savaşı kazanamayan ülkenin taraftarı Türklerle savaşmak gerekir diye bir pankart açıyor ve buna UEFA hiçbir şekilde ceza vermiyor. Ne işte para cezası, ne işte e, tribün kapatma cezası. Ama bunu aynısını bizim milli oyuncularımız yaptığı zaman Mert Müldür filan, işte İrfan Can Kahveci yanlış hatırlamıyorsam bir de o yapmıştı herhalde asker selamını filan. E, onlara geldiği zaman çok güzel ceza verebiliyordu UEFA. Neyse dönelim konumuza. Pilsen, e, Viktoria Plzen e, yönetimine, taraftarına, e, Viktoria Plzen'de e, yani o e, şehirde yaşayan işte Çek Cumhuriyeti ülkesinde yaşayan e, taraftarlara, iş e, iş e, iş adamlarına ve Viktoria Plzen başkanına buradan sesleniyorum. Gelin bizim ülkemizde forma satmaya başlayın. Parayı nereye koyacağınızı şaşır, e, şaşırırsınız. Bakın Viktoria Plzen taraftarı, yönetimi, Çek Cumhuriyeti'ndeki iş insanları, Viktoria Plzen başkanının hepsine sesleniyorum. Gelin bizim ülkemizde forma satışı yapmaya başlayın. Parayı nereye koyacağınızı şaşıracaksınız. Çek Cumhuriyeti'nden Çok daha fazla forma satarsınız bizim ülkemiz, bizim ülkede. E, ne kadar çok Viktoria Plzen taraftarı olduğunu da gördük. Bizim ülkemizde ne kadar çok e, Viktoria Plzen'i tutan içimizdeki Fransızlara e, şeref yoksunu olanların ne kadar çok olduğunu e, Viktoria Plzen maçından sonraki yani o akşam hepimiz gayet iyi görebildik. Gelin Viktoria Plzen yönetimi ve başkanı, bizim ülkemizde forma satın, on milyondan fazla forma satmazsanız gelin benim suratıma tükürün. Gelin bana istediğiniz o zaman küfür edebilirsiniz. Bakın tekrar ediyorum. on milyondan fazla forma satarsınız bizim Türkiye'de. Çünkü şeref yoksunu, şereften, e, şereften, namustan hiçbir şey anlamayan o kadar çok Fransız insanı varmış ki içimizde. Onu anlamış olduk e, sıfır sıfır biten maçın sonunda. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, kapak fotoğrafında gördünüz penaltı pozisyonunu. Jhon Duran <clears throat> çekiyor önce, tamam önce yani penaltı değil diye e, e, penaltı değil, böyle penaltı olmaz diyen ne kadar çok e, şeref yoksunu çok insan olduğunu biz gördük. Diyorlar ki hani işte hani Jhon Duran önce adamı çekiyor. Böyle penaltı olmaz. Ne kadar çok şeref yoksunu olan insanı da görmüş olduk an itibariyle. <clears throat> Fenerbahçe, Fener, Fenerbahçe yorumcularına sesleniyorum. Fener'de, Fenerbahçe'de geçmişte oynayan şeref yoksunu Tümer Metin ve Şer, Serhat Akın'a söylüyorum. Şerefiniz varsa Fenerbahçe ile ilgili bir gram bile yorum yapmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Üstüne basa basa söyleyeyim ki beni eğer dava etmek isterlerse çok daha rahat e, dava etsinler diye üst üste tekrarlayacağım. İki sefer daha tekrarlayacağım bunu. <clears throat> Fenerbahçe yorumcuları, Fenerbahçe'de, Fener'de e, geçmişte oynayan şeref yoksunu Tümer Metin ve Serhat Akın. Şerefiniz varsa Fenerbahçe ile ilgili bir gram yorum yapmayın. Fenerbahçeli yorumcular, Fenerbahçe, Fener'de oynayan şeref yoksunu Tümer Metin ve Serhat Akın. Şerefiniz, namusunuz, karakteriniz, ahlakınız varsa, azıcık onurlu, mert bir insansanız e, bugünden itibaren bir daha Fenerbahçe ile ilgili yorum yapmazsınız. Bu pozisyon penaltı değilse hangi pozisyon penaltı olacak? Soruyorum sana. Serhat Akın ve Tümer Metin şeref yoksunu soruyorum size. Bu penaltı değilse ne olabilir bu penaltı? Söyleyin bana. Ya bu kadar mı Fenerbahçe'ye düşmansınız? Fener'e, Fenerbahçe'ye bu ülkede e, e, bu ülkedeki şeref yoksunun yoksunlarına söylüyorum bunu. Ya bu kadar mı Fenerbahçe düşmanısınız yani? Bu kadar mı yani? E, e, arşa çıktı ki yüzde yüz herkesin gözüyle gördüğü bir penaltı pozisyonuna penaltı değil diyecek kadar mı şerefinizi, namusunuzu, karakterinizi bir kenara bırakıp da böyle bir yorumları yapabildiniz? Topun geldiği yerde Jhon Duran E, avantajlı bir şekilde döndü mü? Döndü. Çekmesine gerek var mıydı Viktoria Plzen'li oyuncunun? Yoktu. O zaman niye çektin? Adamı adamı e, adamdan Jhon Duran sonradan kurtuldu mu? <clears throat> Ondan öncesinde ne vardı? Adam Jhon Duran'ın böyle atmış elini boğazına. Özet görüntülerde yok sanırım. Ben göremedim. Baktım o kadar göremedim. Ya da gözümden kaçırdım. Ben maçı izlerken gördüm ya, adamın boğazına böyle daldı. Adamı çekiyor e, Viktoria Plzen'li oyuncu. Artık Jhon Duran da diyor ki hani beni bırak. Hani yeter, hani ben gideceğim hani. Ben diyor burada bu golü atacağım. E, Jhon Duran da çekiyor. Ondan sonra Jhon Duran topu alıp arkasını döndükten sonra kaleye doğru e, kaleye doğru gide, giderken e, Viktoria Plzen'in adam resmen adamın şortunu çekti. Hani biraz daha zorlasa boxer'ı maxer'ı inecek aşağıya. Jhon Duran'ın ortada ne varsa görecektik televizyonda T R T bir'de. Yani bu penaltı değilse ne olacak penaltı, çok merak ediyorum. <clears throat> Pilsen'li adam sarıldı etti orada, anlattım. Duran e, artık yani e, Jhon Duran da yeter dedi, hani beni bırak diye Jhon Duran da çekti adamı, sonra e, kurtuldu. Adamın e, şortunu filan indirdi Viktoria Plzen'li adam. Nasıl penaltı değil mesela? Jhon Duran şimdi Beşiktaş'ta golü atmış. Maç üç iki olmuş. Maçı kazanmışız. Jhon Duran'a övgüler yağdır, yağdırdık değil mi burada? Yağdırdık. <coughs> Burada da golü atacak Viktoria Plzen'in maçında adam efsane olacaktı. Birçok Fenerbahçe taraftarının gözünde bu adam efsane olacaktı. Yanlışım varsa düzeltirsiniz beni chatte. Ulan adam bak diyecekti işte, işte e, Nesri'nin altmış dakikada yapamadığını adam geldi e, bir pozisyon tamam vurdu, kaleci kurtardı. Orada zayıf vurdu. İkinci kaleye çektiği şut da geldi golü attı. Fenerbahçe'ye puan getirdi Avrupa'da diye söyleyecektik. Efsane diyecektik bu, bu adama. Ama buna hakem izin vermedi. <clears throat> Ya hep mi bizim başımıza gelir? Şimdi Süper Lig'in zaten e, nasıl bir e, bok olduğunu biliyoruz. Ya Avrupa'da da mı bize geliyor arkadaş? Glasgow Rangers maçında tamam rezil bir futbol oynadık. Kabul edebilirim bunu ama orada bizim verilmeyen penaltımız var. E, ondan sonra e, Zagreb maçında adam e, Nesri yanlış hatırlamıyorsam e, orada gole gidiyordu. Hakem bir yandan etti, düdüğü çaldı. Gole giden adama e, Fenerbahçe gole gidiyorken orada faul verdi hakem. Yani Zagreb maçında bu oldu. E, Braga maçını hayatta unutmayız. Ivan Bebek skandalını birçok Fenerbahçe taraftarının unutma şansı yok. Arkadaş Süper Lig'de oluyor oluyor. Avrupa'da da bu bizim başımıza geliyor. Arkadaş bizden bir problemi varsa U E F A'nın, tamam mı? Çünkü devamlı Avrupa'da da Fenerbahçe'nin başına ne hikmetse hep hakem skandalları geliyor. Süper Lig'de de geliyor. Abi istemiyorsanız söyleyin. İstemiyorsanız söyleyin ya. Bu kadar mı hani e, zorunuza gidiyor? Fenerbahçe bu kadar mı e, sizlere zamanında e, çaktı, koydu da bu kadar mı zorunuza gidiyor? Yani U E F A'da olsun işte Süper Lig'de olsun bu kadar mı yani zorunuza gidiyor da bunlar bizim başımıza geliyor?
Faul diye durdurmuştu Zagreb maçında da. UEFA, bakın burada önemli bir konu anlatacağım arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Bu haberi benden önce birisi yaptıysa hakkını helal etsin. Ben kimseden duymadım. Benden önce haberi yapan varsa da e, bana burada ismini söylersiniz. Ben burada e, kendi kanalımda, programımda kendisinden özür dilerim. Bu haberi benden önce yapan varsa. UEFA seminerlerinde bu bu takımlara dikkat edin diye nasıl bir konuşma yapar UEFA temsilcisi hakemlere? Bakın dikkat edin. UEFA seminerinde bu bu yani falanca takım işte şu şu takım, içlerinde bir tanesi de Fenerbahçe, beş takımdan biri de Fenerbahçe. Bu bu takımlara dikkat edin diye nasıl bir konuşma yapar? UEFA seminerindeki oradaki işte e, görevli işte kimse işte. Yani bu konuşmalar nasıl yapılabilir bir e, hakemlere? Yani çok merak ediyorum hani yani bu böyle bir konuşma yapmak demek e, ne demektir biliyor musunuz? Bu takımlara elinizden geldiğince maç kazandırmayın demeye gelir. Bunun adı da bariz bir şekilde şikedir. U E F A'da da olsa bu şikedir. Aziz Yıldırım'ın lafını hatırlayın yıllar önce. En büyük şikeci U E F A'dır diye bir açıklaması var. Bundan e, yaklaşık dokuz on yıl önce filan. Belki tarihi yanlış hatırlıyor olabilirim ama böyle bir açıklaması YouTube'da vardır. En büyük şikeci U E F A'dır diye bir açıklaması vardır. O yüzden, o, o yüzden diyorum U E F A seminerinde bu bu takımlara dikkat edin diye nasıl bir konuşma yapılıyor hakemlere. Beş takım sayıyorlar. İşte bunlardan işte iki tanesi Ermenistan takımı, üç tanesi e, özür dilerim, e, iki tanesi Ermenistan, iki tanesi Bulgaristan takımı, etti size dört. Bir tanesi de Türk takımı Fenerbahçe var. Şimdi bu, bu takımlara dikkat edin diye nasıl bir açıklama yapılıyor? Neyse anlattım. Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Açıkladım kısa ve öz bir şekilde. Serhat Akın, Tümer Metin, Batuhan Karadeniz. <clears throat> Azıcık şerefiniz, namusunuz varsa bir daha Fenerbahçe'yle ilgili yorum yapmayın siz. Hayır, Ser, e, Batuhan Karadeniz zaten kaçak, vatan haini köpek. E, yasa dışı bahis olaylarından e, dolayı, e, reklam almaktan vesaire vesaireden dolayı bu adam kaçak bir şekilde Gürcistan'da <clears throat> programlar yapıyor. Onun zaten ayrıntılı bir şekilde daha önce programında anlatmıştım. Tümer Metin'in zaten acısının nereden geldiği belli. Fenerbahçe üç iki Beşiktaş'a çaktı ya. Acısı oradan geliyor belli ki. Serhat Akın'ın da acısının gelmesinin sebebini size söyleyeyim mi? Yıllardır Fenerbahçe'nin eski bir futbolcusu olmasına rağmen Fenerbahçe'de herhangi bir şekilde kendisine iş iş verilmediği için. Ne bileyim işte bir teknik direktör yardımcılığı olur. Ne bileyim işte bir e, e, Teknik direktör olarak olur vesaire vesaire. Ha, Serhat Akın'ın teknik direktörlük belgesi vardır yoktur onu bilemem. Ama yani Fenerbahçe'de öyle ya da böyle iyi veya kötü, az veya çok Fenerbahçe'de iş verilmediği için bu tarz yorumları çok fazla yapıyor. Allah aşkına şu Serhat Akın kuçu kuçusuna azıcık kulüpte iş verin de ne bileyim işte orada tuvalet temizlesin, paspasçı olsun. Tabii ben bu e, bu e, bu işleri yapanları e, küçümsemiyorum. Teşvikte hata olmaz. Lütfen yanlış anlaşılmasın bu anlattığım. Ama Serhat Akın'a bir iş verin. Karın ağrısı bu. Yani bu adama bir yerde bir iş verelim ya. Bir tuvalet temizlesin. Ne bileyim işte futbolcuların e, külotunu, şortunu, formasını yıkasın. Ne bileyim orada tuvalet temizler, paspasçılık yapar. Ya bir şey yapsın, bir çaycılık yapsın. En kötü bir bulaşıkçılık yapsın da ağzını kapatsın da sussun. Belli ki Fenerbahçe yıllardır Serhat Akın'a herhangi bir e, iş vermediği için bu açıklamaları yaptığı bariz belli. Ben bu böyle düşünüyorum. Şimdi UEFA kuralına gelelim. Penaltı pozisyonuna. Bakın ispatlı bir şekilde e, delil e, delilli bir şekilde neden penaltı olduğunu anlatacağım size. UEFA kuralına göre aynı anda iki tane futbolcu aynı e, aynı pozisyonda aynı temasta bulunuyorsa, temas yapıyorsa, yani ne bileyim işte çekme olur böyle karşılıklı, işte hani böyle itiş kakış olur. Bu tarz pozisyonlar olursa UEFA kuralına göre ikinci ikinci yapılan pozisyon, yani itme kalkma oldu karşılıklı, ben senden kurtuldum. Ben diyelim ki Jhon Duran'ım, örnek veriyorum hani çünkü bu pozisyon böyle bir pozisyon olduğu için anlatıyorum. Ben Jhon Duran Duran'ım, ben adamdan kurtuldum. Karşılıklı ben itiş kakış yaptım, kurtuldum. Sonra ikinci pozisyonda en ağır, yani en ağır faali hangi oyuncu yaparsa, burada Jhon Duran yapsaydı ikinci en ağır şekilde olan pozisyondaki faali o zaman okeydi. Ama ikinci en ağır faali yapan e, kimdi? Viktoria Plzen'di. Çünkü adam senden kurtulmuş, arkasını dönmüş gidiyor. Adam orada işte topu sola çekecek, çat vuracak, çatala golü atacak, orada maçı kazandıracak sana. Ama sen ne yaptın Viktoria Plzen'le oyuncu? Adamın şortuna kadar çektin, indirdin. <clears throat> Kim yani yani kısacası en ağır faali kim yaptıysa kararı hakem ona göre vermesi gerekir. Yani burada Duran'ın forması sonradan çekildiği için net bir şekilde penaltıdır. Yani bu kuralları bilmeyen bu geri zekalılar, Tümer Metin, Batuhan Karadeniz ve Serhat Akın üçlüsünden bahsediyorum. Şeref yoksunu, karaktersizlerden e, bahsediyorum. Bir de bu adamlar futbol oynamış, sahanın içinden gelmiş futbolcular. Bakın bu üçü de. Tümer, Serhat ve Batuhan. Siz bu U E F A'nın bu tarz kurallarını zaten bilmiyorsanız sizin şerefiniz, namusunuz, karakteriniz azıcık varsa bir daha Fenerbahçe ile ilgili yorum yapmazsınız. E, Osman büyük bir ihtimalle e, e, Osman Aslan, büyük ihtimalle sen şu an hala beni izliyorsun. U E F A'nın kuralını ne demek istediğimi gayet iyi e, anladığını düşünüyorum. Yani burada bu pozisyon penaltı olması gerekirdi. Çekildi diye. Penaltı değil diyenler kendi takımına yapılsa ortalığı yangın yerine çevirirlerdi. Bu saatten sonra bu tarz bir pozisyon olduğunda, çünkü bu işi Galatasaraylılar penaltı değil diye, o penaltı değil, öyle penaltı mı olur, önce John Duran çekti diye bir tarafını yırtan şeref yoksunu olan e, Galatasaray taraftarlarına söylüyorum. Veya X kimler varsa söylüyorum. <clears throat> Şeref yoksunu olanlara söylüyorum. Yarın bir gün senin Osimhen'ine, Icardi'ne ya da X bir futbolcuna böyle bir pozisyonda penaltı beklediğinde, ben burada yayınımda penaltı değil dediğimde bana burada nasıl penaltı değil diye bana burada laf söyleyene ana avrat soy sop yedi sülalesine küfür ederim. Şimdiden söylüyorum bakın, ederim. Bana neden ettin? Gerek yoktu demeyin arkadaşlar bakın bana. Onu da size e, söylemiş olalım bakın, tamam mı? <clears throat> Aynı pozisyon Galatasaray'ın lehine olsaydı, yani Osimhen'e veya Icardi'de X bir futbolcusuna olsaydı ortalık şu an yangın yeriydi. Serhat Akın olsun, Tümer'i olsun, Batuhan Karadeniz olsun pozisyon penaltı diye bir taraflarını yırtardı. Bunda penaltı değil diyen adamı ben şerefinden, namusundan, karakterinden, haysiyetinden şüphe duyarım. Onu da sizlere eklemiş ve söylemiş olalım. Şimdi gelelim chat'e arkadaşlar. Arkadaşlar yayında üç kişiyiz. Bir, bir beğeni daha atarsanız en azından üç izleyici, üç tane be, beğeni olsun en azından. İki, iki, pen, iki penaltıyı vermediler. Biri eline çarpıyor, biri, biri, bir de donunu çekiyor demiş. Eline çarpan pozisyonu vallahi hatırlamadım Osman. E, bu pozisyonu hatırlayamadım sevgili dostum. <clears throat> E, bu aynı pozisyon içinde olan pozisyonu mu diyorsun? Vallahi hatırlamadım ben şimdi. Yani aynı pozisyon içinde varsa da hani ben onu hatırlamadım yani öyle bir pozisyonu. O yüzden hani bir şey diyemem ama sonuç itibariyle hani net hepimizin gördüğü bir penaltı pozisyonu vardı. Normalde dediğim gibi bakın yayının başında da söyledim. Böyle yayınları yapmayacaktım ama ulan Shorts videosunda Batuhan'ın bu söylemi çıktı. Tümer Metin'in çıktı. Serhat'ın çıktı. Hani sinirlerim bozuldu. Gireceğim yayına dedim. E, böyle bir yayın yapacağım. Ama söyledim de haklı mıyım Osman? Dedim yani yayının başlarında filan. E, Viktoria Plzen'li taraftar ne kadar çok Fenerbahçe'de varmış dedim. Başkanına, taraftarına, e, Çek Cumhuriyeti'ndeki iş insanlarına, e, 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 Viktoria Plzen'in e, yöneticilerine filan dedim yani gelsinler bizim ülkemizde forma satışı yapsınlar, parayı nereye koyacaklarını şaşırırlar dedim. <clears throat> Aynen demiş. Bak anlamış. İşte o kadar işte şeref yoksunu, e, karaktersiz insanların olduğunu da görmüş olduk arkadaşlar. Yayın bu kadardı arkadaşlar. <clears throat> Eğer chat'e yazmak istediğiniz bir soru varsa e, soru cevap olarak e, bir iki üç dakika, üç dört dakika daha devam edelim. Eğer yoksa hani e, yayını e, toparlayıp bir iki dakika içerisinde de e, yayını e, kapatacağım e, arkadaşlar.
<clears throat> Şöyle bir dakika yirmiye kadar biraz bekleyelim. Ee, yazmak isteyen varsa soru e, yazsın. Orada bir iki sohbet muhabbet eder chatte yayını toparlayıp kapatırız arkadaşlar. Bakın Milan Skriniar'dan açıklama gelmiş. Bakın Milan Skriniar'dan açıklama gelmiş Viktoria Plzen maçı ile ilgili. Hemen onu da araya sıkıştırıp anlatayım size. Jhon Duran'ın pozisyonunu net bir penaltı olarak gördüm demiş Milan Skriniar. Hakem e, Allard Lind e, Lind e, Allard Lindhout bana Duran'ın önce çekildiğini söyledi. Garip bir karar ama hakem böyle değerlendirdi demiş. Bakın hakem bile demiş ki Jhon Duran, e, Milan Skriniar orada penaltı pozisyonunu anlatıyordu yani VAR'a gitti geri geldi de. Orada penaltı pozisyonunu anlattı ya Jhon Duran'a. Ben dedim ki hani büyük ihtimalle hani önce hani Jhon Duran çekiyor diye penaltı vermedim diye e, düşündü. Bence onu anlatıyordu dedim. Ama bakın benim dediğim gibi değilmiş. Milan Skriniar ne diyor açıklamasında? Hakem bana şöyle söyledi diyor. Yani kısaca özetleyecek bir şekilde olursa. Önce Jhon Duran'ı e, Jhon Duran'ı Viktoria Plzen'le oyuncu çekti demiş ama yine de penaltıyı vermemiş. Bakın yine de penaltıyı vermemiş. Hakem Milan Skriniar'a bunu anlatmış. Doğrudur, yalandır. Biz artık hani Milan Skriniar'ın yalancısıyız. Duran'ın önce çekildiğini söylemiş yani. Neyse arkadaşlar, e, bu haberi de vermiş olduk. Kendinize çok çok iyi bakın. E, yine iyi kötü güzel bir yayındı. Beğenenlere, izleyenlere, chat'e. Osman kardeşimiz bugün e, sadece mesaj attı. Ona da teşekkürlerimizi iletelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Baş tacısınız. Görüşmek üzere bir sonraki yayında arkadaşlar.